Oğlum dikkat et.
Ne haber abi?
İyi, sen ne yapıyorsun oğlum?
İyi ben de abi.
Gördün mü videoyu?
Gördüm.
Olmuş mu bari? Çok fazla zamanım olmadığı için hemen yapmaya çalışıyorum. Kalmasınlar istiyorum.
Arkadaşım geliyor abi, ben de. Beytullah gel.
<laughs> Aslanım ya.
Ne yaptın abi?
<laughs> Yaptı şovunu.
Enes tutsana şunu. Abi sen yeter. Abi
<laughs> Dikkat et bak ona göre.
sen ne haber abi?
İyi abim, gideceğim eve ben de şimdi. Yap yap şovunu ama dikkat et bak.
Abi kayıtta mı?
Kayıtta. Atayım mı? Paylaşayım mı?
At abi ya. Abi geçen dün çektiğim videoyu atmamışsın.
Hangisi?
Dün çektiğini.
Dün mü?
Gördük ya seni.
Şeyle Tunağan'la değil mi?
Mezarlarda.
Tamam, attım YouTube'a.
Attın mı?
Instagram'a atmadım ben.
Aa.
Genelde YouTube'da paylaşıyorum ki yani YouTube en azından biraz belki kişi sayısı artar.
Abi fotoğraf çekilebilir miyiz?
Nasıl?
Fotoğraf.
Hadi.
Geç Beytullah abi.
Hadi bakalım canavarlar.
Geç şöyle. Tamam.
Sen de çekeceğim mi?
Ya.
Hadi gel.
Evet abi.
Gel aslanım. Bana atın ha, tamam mı? Paylaşacağım. Hadi kendinize.
Abi ara gaz verelim mi?
Hadi ver. Seni var ya seni. Seni var ya. Hadi sen de ver. Ama ya işte böyle.
Hadi görüşürüz abi.
Hadi kendinize iyi bakın, tamam mı?
Sen de bakalım.
Hadi görüşürüz bakalım.
Abi ben seni bizim orada gördüm. Evet, bağırdım bağırdım.
Ben duyamıyorum bazen bak.
Görmedim.
Kulağımda genelde de müzik oluyor. Yani müzik dinliyorum. O yüzden duyamıyorum.
Biz bir keresinde arkadaşlarımla seni gördük.
Aa.
Bağırdım bağırdım abi diye. Sen bastın, tam yetiştim sana. Bastın.
Ya işte görsem duracağım da bazen de çok acelem de oluyor. O zaman da duramıyorum. Ama mümkün olduğunca durmaya çalışıyorum.
Abi bak.
Aslan ya. Ben kaçıyorum gençler.
Tamam.
Abla aradı.
Ne?
Abla aradı. Abla ile ilgili videoları biliyorsunuz.
Hadi görüşürüz abi. Biliyorum abi. Tamam.
Hadi kendinize iyi bakın, tamam.
Sen de abi. Abi egzoz patlasana giderken.
Bunda yok işte.
Bunda
Ama diğerini onu takacağım, tamam mı?
Tamam.
O zaman şey yaparız.
Abi lastiği değiştirdin mi?
Evet. Ama bu lastik de gidecek yakında. Lastik yakacağım çünkü. Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.